Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi 115. ayet. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ Kim Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama ters düşerse, şakka aslında ayırtıp ayrılmak demek. Ondan ayrı düşerse, muhalefet ederek, min ba'di ma tebeyyene lehul huda, doğru yol, hidayet yolu ona açıkça belirtildikten sonra, may mastarı yolu arkadaşlar. Mek bak. Yani tebeyyün etmekliğinden sonra, min ba'di ma tebeyyene lehul huda ve yettebi'a gayra sebilil müminin, ve o müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa, nuslihi cehennem, biz ona nüvellihi ma tevella, onu biz döndüğü yere döndürürüz, döndüğü yere döndürürüz ve nuslihi cehennem, ve cehenneme sokarız ve saat masira, o ne kötü bir oluşumdur. Ne kötü bir oluşumdur. Sara yasiru, sara oldu, masir oluşum. Sen yani iyi sağlam bir adamdın, hastalandın. Ne oldu? Hastalıklı bir oluşuma döndün. Masir dönüş diyorlar ama dönüşüm böyle bir, yani dönüşüm demek oluşum demek arkadaşlar. Onu Amener Resul defa ve ileyhil masir diyoruz mesela. O onun Cenab-ı Hakk'ın, Cenab-ı Hakk'adır dönüşüm. Dönüşüm yani artık sen Cenab-ı Hakk'ı rüyada nasıl görebiliyorsun? Cenab-ı Hak'la konuşabilir hale geliyorsun. O hale döneceksin içeride. Dünyada yok, böyle bir oluşumumuz yok. Dünyadayken böyle bir oluşumumuz yok. Gayipte Cenab-ı Hakk'ı görme, melekleri görme melekesine sahip değiliz. Ama ahirette öyle bir oluşuma gireceksin ki onu göreceksin. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi buradaki muhatap her ne kadar peygamberimiz olsa da esas bize hitap eden cephesiyle Kur'an-ı Kerim, yani idareci pozisyonundaki alim, kadı pozisyonundaki alimdir yani. Buna insanlar böyle tavır takınır. Siyaset gereği yani kendi partisini, kendi takımını takım tutacağım, bilmem ne yapacağım diye adam ne yapıyor? Göz göre göre idareciye karşı çıkıyor.
Yani oyun oynuyorum zannediyor. Fenerbahçe Galatasaray maçı zannediyor adam. Ya sen cehenneme gideceksin arkadaş bu işin sonunda. Sen kumar oynuyorsun ya. Gibi. Arkadaşlar onun için bakınız. Yani bu ayetler yukarıdaki insanlara hitap ediyor değil. Bize hitap ediyor. Bize hitap ediyorsa o zaman bunu böyle anlayacağız. Evet, şimdi Nesefi hocamızı dinleyelim. Ve men yuşâkikir rasûle, kim Resulullah'a ters düşer, onlar ayrılırsa, min ba'di mâ tebeyyene lehul hudâ, hidayet yolu ona tebeyyün ettikten sonra, yani ve men yuhalif, yuşakik demek arkadaşlar, yuhalif. Şakka yuşakku, halefe yuhalifu. Ve men yuhalifir rasule min ba'di vuduhid delili, delilin ortaya açıkça ortaya çıkmasından sonra, vazıh olmasından sonra ve zuhuri rüşdi, ve rüştün ortaya çıkmasından sonra. Rüşt ne demek arkadaşlar? Olgunluk. Olgunluk. Mesela bir meyve olduğu zaman rahatça tatlı tatlı yiyorsun. Hamken yiyemiyorsun onu. Bunun gibi bir işte nasıl tam kıvamında Hazreti Peygamber'in yanında olursan kıvamında oluyorsun. Cenab-ı Hak'la irtibat halindesin çünkü. Ve yettebi' ve uyarsa gayra sebilil müminine, müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa <clears throat> ey yani es-sebilellezi, öyle bir yola ki hüm aleyhi, o müminler onun üzerinedir. Ne mined-dini, din bakımından el hanifi, hanif olan, dost doğru olan din üzeredirler. Yani dost doğru müminler nasıldır? Dost doğru din üzeredirler. Ve huve, bu ayeti kerime delilün delildir ala ennel icma'a, icma yani icma hüccetün bir hüccettir. La tecuz muhalefetuha, muhalefeti karşı çıkılması caiz olmayan bir delildir icma. Kitap, sünnet, icma, kıyas var ya, o oradaki icma. Yani bütün alimlerin icma bir görüş etrafında toplanmalarına biz ne diyoruz arkadaşlar? İcma.
Kema la tecuzu muhalefetul kitabi ve sünneti. Kitap ve sünnete muhalefet caiz olmadığı gibi icmaya da muhalefet caiz değildir. لأن Allah Teala, şüphesiz ki Allahu Teala cema'a topladı beyne ittiba'i gayra sebilil müminin, müminlerin yolundan başka bir yere gitmekle ve beyne müşakkatir rasuli ve Hazreti Peygamber'e karşı çıkmayı, ondan ayrı düşmeyi bir araya getirdi. Nerede? Fişşartı, şartta. Şart dedi, men dedi ya, men yüşakik, bu aynı zamanda ne demek? Men yettebi. Aynı manada bu birbirine bir, madem ki aynı men edatına şart edatına muhalifse, buna Hazreti Peygamber'e muhalefet ne kadar kötüyse müminlerin icmasına da muhalefet o kadar kötüdür. Ve ceale cezaehu, bunun cezasını yani müminlerin yolundan başka bir yolu takip etmeyi yaptı. Ve ceale yaptı cezaehu, onun cezasını el vaide şedid, şiddetli bir cehennem azabıyla, şiddetli bir azap ile azap yaptı. Ceale arkadaşlar iki mef'ul alıyor. Cealallahu cezaehu, onun cezasını el vaide vaid yaptı. Onun cezasını cehennem yaptı yani. Fekâne oldu ittibâ'uhum, o müminlere ittiba etmek vaciben vacip oldu. Müminlerin yoluna ittiba etmek vacip oldu. Kemüvelâtir Rasûlî, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dost edinmek gibi, ondan ayrı düşmek değil de müşakikin zıttı ne oluyor arkadaşlar? Müvelat. Vâlâ yüvâli müvâlat. Bunun zıttı şakka gibiymiş. Nüvellihi, kim Hazreti Peygamber'e muhalefet ederse nüvellihi, onu çeviririz bak. Vella yüvelli idi arkadaşlar. Nüvelli idi, ye düştü. Bu menin cevabından dolayı o ye meczum olduğu için düştü. Nüvellihi, onu çeviririz. Nereye? Ma tevelle, döndüğü yere. Onu döndüğü yere, onu gittiği yola biz yolunu kapatmayız. Onu devam etmesini sağlarız. Cehenneme kadar yolun var dediği gibi. Nüvellihi ma tevelle, ma şol yere ki demek arkadaşlar. Nec'aluhu, onu yaparız. Veliyen, takipçi. Veli arkadaşlar veliye takip etti. Veli takip eden. Bu vilayetlerdeki valiler oradan insanlar işlerini takip ediyor. İnsanlar nereye gidiyor? Valinin görevi odur yani.
Lima tevella mined-dalali, dönmüş oldukları dalalete. Bu arkadaşlar min edatı ma'yı beyan ediyor arkadaşlar. Dönmüş oldukları dalaleti dalalete onu takipçi yaparız. Nec'aluhu, buradaki birinci mef'ulü veliyen ikinci mef'ul oluyor. Dönmüş oldukları dalalete onu takipçi yaparız. Ve nede'uhu, onu bırakırız. Veda'a yede'u, bırakmak, terk etmek. Ve onu bırakırız, terk ederiz. Ve mahtarahu, ve seçtiklerini fid dünya, dünyada seçtiklerini bırakırız diyor. Burada ve'ye vav ma'iyye yapalım arkadaşlar. Dünyada seçtikleriyle baş başa bırakırız. Baş başa bırakırız. Bu vav, vavul ma'iyye oluyor arkadaşlar. Bu şeylerde mahtarahu kelimesi de mef'ulün ma'ah dediğimiz şey bu. Mef'ulün ma'ah. Ve nuslihi, onu sokarız. Cehenneme, cehenneme sokarız. Bu da arkadaşlar saliye yasla girdi. Yasla naran. Ama asla yusli oldu mu bir başkasını sokarız. Onu ye nereye gitti peki? Ye cevap. Menin cevabı olduğu için meczumdur. Nakıs fiiller cezm halinde y'leri düşer. Ve nuslihi cehennem nerede? Fil ukba, cehennemde. Dünyada onu yaptıklarıyla baş başa bırakırız. Ahirette de cehennemde, cehenneme sokarız. Ve saat masira, o ne kötü bir oluşumdur. Bu masir arkadaşlar anlattık yukarıda, tekrar etmeye gerek yok. Gıyle denildi ki hiye o fi tu'mete ve irtidadihi, bu ayeti kerimede gene tu'me ve onun dinden dönmesi hakkında nazil olmuştur demişler. İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi. Şüphesiz ki Allahü Teala affetmez kendisini şirk koşulmasını. Şirk neydi arkadaşlar? Tesir hakiki var kabul zannetmek. Allah'ın izni iradesi olmasa da şurada bir yaprak kımıldar dedin mi müşriksin. Allah karşısında kendini varlık hissettiğin zaman Allah da var ben de varım dedin mi müşriksin. Sen yoksun Allah karşısında. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sıfırsın sen. 6'yı 0 yani Cenab-ı Hak karşısında 2 kere 0 0 ettiği gibi 2 milyar kere 0 0 yapıyor yani. Ne kadar büyük olursan ol.
Onun gibi arkadaşlar bu şirk bu. Şirki böyle yanlış anlamayalım. Tarikatı girdin sen Allah canım tarikata girmek demek elbette evliyanın da bir tasarrufu vardır. Tekrar ediyoruz arkadaşlar ama önemli olduğu için. Evliyanın tasarrufu olmuyor. Bir elma ağacının nasıl tasarruf var? Elma veriyorsa o evliyada Allahu Teala onun duası bereketiyle sen güzel bir insanı kamil olabilirsin. Ya bu mesela ya medet ya Resulallah dedi mi sen kafir oldun diyor Vahabiler. Medet ya Resulallah. Ya arkadaşlar medet, ben telefonu kaçıyorum. Buradaki kimseye, burada karşımda olmayan kimseye telefonla konuşuyorum. Benim o telefonla konuşma tasarrufum varsa Allahu Teala da manen bazı insan istediği insanlara böyle seni görmesen de senin yanına gelme tasarruf vermiş olabilir ruhaniyata falan. Bunlar arkadaşlar dini daraltmayalım. Önemli olduğu için bunları söylüyoruz arkadaşlar. Yaramız, kanayan yaramız burası şu anda. Vahabilerle ehl-i sünniler daha tam barışmadı. Bakalım ne zaman barışacak. Az kaldı inşallah ama inşallah diyor Bediüzzaman o diyor kol kırılır, yen içinde kalır. Vahabilik de gerçek İslam içerisine anlaşıldı dönecek diyor. Belki döndü de bizim haberimiz yok yani. Evet şimdi devam edelim. Allahu Teala kendisini şirk koşulmasını affetmez. Ve yagfiru ma dune zalike, bunun aşağısındakileri affeder. Limen yeşâ'ü, dilediği kimseler için. Samimi olması lazım adam. İhlaslı olması lazım. İhlaslı olmadı mı gösterişçi falan yaptı mı gene affetmez. Merra tefsiru fi hadihi sura. Bu surede onun tefsiri daha önce geçti. Ve men yüşrik billahi, kim Allah'a şirk koşarsa fakat dalle sapıtmıştır. Dalalen ba'ide, uzak bir dalalete sapıtmıştır. Gayret anis savab, doğru yoldan. Uzak dalalet nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela İstanbul'dan sen Ankara'ya gideceksin, çıkmışsın Paris'e gidiyorsun. Hem de uzaklaşmışsın iyice Washington'a gidiyorsun. Ne oldu? Uzak mesafeye gittin sen. Müşrik de böyle. Müşrik de böyle. Ya kendisine adam bir şey ne olacakmış ya falan peşme. Sen Allah karşında sonsuzluk bir var ha. Sen insansın. Şu kainatta bir sonsuzluğu olduğunu görüyorsun. Daha hala sen nasıl olur da Cenab-ı Hakk'ın nazar itibar almazsın?
Evet. İn yed'ûne min dûnihi. Bu müşrikler dua ediyorlar Allah'tan başkalarına. Ma ya'budûne min dûnillah. Burada in edatı arkadaşlar ederlerse şart edatı değil. İn yani etmiyorlar. İlla ne yapıyor bunun içerisine? İnin tesirini kaldırıyor. Ediyorlar, ben tercüme ettim ya, Allah'tan başkasına dua ediyorlar diye. Etmiyorlar diye mana vereceğiz ama şu illa ile beraber kaldığı zaman ediyorlar manası vereceğiz. Yani in yed'ûne min dûnihi illa inasa. Allah'tan başkalarına sadece dişilere dua ediyorlar. Dişilere. Allah Allah, kadınlar. Yani güçlü adam varsa güçsüz insana sığınılır mı ya? Sapıklığını buradan bilen adam sapık olduğunu. Güçlü bir insan var, erkek var. Güçsüz bir insan var, sen kadının yanına sokuluyorsun. Ne kadar sapıksın. Bunu Kur'an-ı Kerim dile getiriyor arkadaşlar. İn yed'ûne min dûnihi illa inâtha. Allah'tan başkalarına sadece Allah'tan başkalarından sadece kadınlara dua ediyorlar. Cem'u ünse, inas kelimesi ünse kelimesinin çoğuludur. Dişi manasına geliyor. Ve hiye onlar da onların dua ettikleri, ibadet ettikleri, ibadetle dua arasında fark arkadaşlar. Ed-dua'u muhul ibade. Dua demiş Peygamberimiz ibadetin özüdür. Yani sen aslında namaz kılarken dua etmek, Cenab-ı Hakk'a konuşmak istiyorsun. İbadet de odur aslında. <coughs> Asıl ibadet kölelikte bulunmak demek. Türkçesi. Kulluk, kölelik demek. O daha önce anlatmış onlar arkadaşlar. Şimdi buradaki ünseden maksat kimmiş? Lat, Menat, Uzza putlarıymış. Ve lem yekun hayyun min ahyâil Arab. Arap semtlerinden, hay demek arkadaşlar semt, mahalle, büyük mahallelere semt, hay tabir ediliyor. Arap mahallelerinden hiçbir mahalle yok idi ki illa ve lehum sanemun. Onların kendilerine ait bir putu vardı. Put. Ya'budunehu, ona ibadet ettikleri bir putu vardı. Yusemmunehu, onlar o puta diyorlarmış ki ünsa beni filan. Filan oğullarının dişisi. Putu demiyor, sanem demiyor. Sanem dedim heykel. Filan ben heykel değil, ünsa diyor.
Ve kıyle denildi ki başka bir rivayette, yani başka bir anlayışta kânû yekulûne, o müşrik Araplar derlerdi fi asnamihim, putları hakkında, o putları hakkında hünne benatullah, haşa sümmâ. Onlar Allah'ın kızlarıdır. Ben Allah'ın şu kızına haşa sümmâ haşa dua ediyorum, ona ibadet ediyorum. O başka bir kızına, o başka bir kızına ve onların içinde manevi bir ruh olduğunu düşünüyorlar arkadaşlar. Seni geldiği zaman senden haberdar olduğunu zannediyor herif o heykelin. Ve o Allah'ın kızı, o hemen Allah'ın kızı gidecek o babasına haşa sümmâşa, baba şu kulunun işini rast getir falan diyecek ki ya ne diyeceksin yani, ne abesseler ya Rabbi ya. Ve in yed'ûne, onlar ma ya'budûne illa şeytanen. Hayır diyor, onlar sadece şeytana tapıyorlar. Şeytana. Le'ennehu, çünkü şeytan iblis aleyhillâne, le'ennehu huvellezî egrâhum. Onları saptırdı ala ibadetil asnam. Putlara tapmaya o teşvik etti, o saptırdı. Feata'uhu, onlar da ona itaat ettiler. Fecealet yaptı ta'atehum, onların itaatini, ta'atehum lehu, o müşriklerin, o şeytan iblise itaatlerini yaptı Allahü Teala. Fecüilet yapıldı ta'atuhum lehu ibadeten, onlara itaat etmesi bir nevi ona kulluk sayıldı diyor. Meride. Merid ne demek? Haricen anit taati. İtaatten çıkan şeytan. İblis öyle yapmadı mı? Secde, Hazreti Adem'e, Adem babamıza secde edin dedi. Allahü Teala o hayır itaat etmedi. Meriden manası budur diyor. Ariyen anil hayri, hayırdan çıplak. Hayır, üzerinde hiçbir hayır yok. Getirdiği ne yaptı? Hepsi şey. Ve minhu, bu merid kelimesinin nereden gelmiştir? Emrat kelimesinden gelmektedir. Emrat ne demek arkadaşlar? Köse, tüysüz, tüysüz. Yani daha sakalları çıkmamış kişiye ne denilir? Delikanlılara emrat. Cennette ne olacak arkadaşlar? Cennette insanlar emrat olacak. Yani sakal yok. Bıyıklar yeni terli olacak daha. Yani dolayısıyla sakalsızlık cennet şeysi olduğuna göre, cennet kıyafeti olduğuna göre demek ki çirkin bir şey değil. O açıdan arkadaşlar yani sakalsız, yani onu da şey yapalım.
Şu anda mesela adam sakal bırakmak, sakala bakmak, tıraş olmaktan daha zor. Sakal bıraktığı zaman, hani eskiden mesela sakal bırakmak daha kolaymış. Kenarlarını alıveriyorsun, alt tarafa gelen yerlere, üzerini yıkıyorsun, suyla yıkıyorsun. Ama yani o niçin zor olduğu için dinimiz hanif diyor yukarıda dediği gibi hanif din. Kolaylık dini olduğu için on şey fıtrattandır diyor. Fıtrattan yani kolayını gidiyor, tertemiz oluyorsun. Ama şimdi sakalı kesmek kolay. Sakal bırakıp da sakala bakmak zor. O açıdan Bediüzzaman da yani mezhepler üstü olarak sakal kesmiştir. Hanefi mezhebine göre sakal kesmek haramdır diye bir şey yok arkadaşlar. Hanefi mezhebine göre sakal kesmek haram diyor. Ne? Hanefi mezhebi ne diyor halbuki? <clears throat> Kadınlara benzemektir illeti diyor. Şimdi ben kadınlara benziyorum. Ben bıyık varken nasıl bir kadına benzerim? Bıyık olmasa da benzemez zaten insan. Ama Hazreti Peygamber zamanındaki insanlar kadınlara benzemek için yani var ya bu tip bir takım ahlaksız kimseler sanatçı adında yapıyor adam. Kadın gibi konuşuyor, kadın gibi şey yapıyor. O adamlar kadın gibi sakal bırakın tıraş ediyor. Onlara haram yani. Kadınlara benzemek niyetiyle yapılan sakal kesme haramıdır. Yoksa sakal kesme. Fıtrat dini, dinimiz kolaylık dini. Sakalını kesersin, tertemiz olursun. Şimdi eskisi gibi öyle şey de değil yani. Her şey basitleşmiş. Tertemiz olursun. Çoluk çocuk da sana, torunlar da sarılır yani o seni okşar. Yani bu varken arkadaşlar hala daha sanki dinin birinci emri gibi sakal bırakmak Allah'ın vacip. Cübbe şey neyse de diyorlar sakal sarık cübbe sakal bırakmak vacip. Vaciptir farz. Yani gibi arkadaşlar medeniyet harikaları dediğimiz şu harikalar var ya mezhepleri birleştirdi. Yani Mehdi Aleyhisselam birleştirmedi şeyleri tabii, bütün şeyleri, mezhepleri. Medeniyet harikaları birleştirdi. Tren icadı oldu. Yok uçak icadı oldu. Yok jilet, çelik icadı oldu. Ondan sonra cep telefonu icadı oldu. Biz eski mezheplerin dinlerine göre şey yapamayız. Zaten de avamın mezhebi yoktur diyor eskiler. Avamın mezhebi yok. Onun için mezhepler bütün şey birleşti. Bütün cealen nâse ümmeten vahideten bütün ümmet, bütün insanlar tek bir ümmet haline geldi. Onun için biz dikkatli bir şekilde ne yapacağız, davranacağız. Daha hala böyle şey yapacağız. Çünkü Allah-u Teala aklımızdan bizi şey yapacak. Aklımızdan. Onun için bunu fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Bu emrat denilince bunlar hatırıma geldi. Allah rızası için El Fatiha.